Merhaba, Kutsal Kitap Volüm iki. Kitabı e, çok yakından olmasa da tanımaya devam ediyoruz. Şimdi en son kaldığım bölümden devam edeceğim. E, kitapta adını duymadığımız daha nice isimler var, olaylar var. E, bunların hepsini almıyorum. Bize yabancı gelmeyen isimleri ve olayları alıyorum. E, çünkü Kur'an, e, kutsal kitabın bazı yerlerini tekrar ediyor hatırlatma niteliğinde. Bakıyorum ki hep bu hatırlattığı yerler kutsal kitaptaki tarihi sürecin hep kritik noktaları. Ee, ve bunları yaparken de Kur'an e, genelde olayların doğru şekliyle hatırlatmış. Yani bazı yerlerde tutmuyor kutsal kitaptaki detaylar, ayrıntılar. Şimdi Samuel on birde Amonlu bir kral İbranileri kuşatıyor. Onları yok etmek e, üzere. Fakat İbraniler de ölmemek için diyorlar ki gel anlaşma yapalım, biz sana kul olalım. Yani sana çalışalım. Zekatı, her vergiyi, her şeyi biz sana ödeyelim. Sen de bizi öldürme. Bu kral diyor ki hayır diyor, hepinizin diyor tek gözünü oyacağım. Böylece siz utanç içinde yaşayacaksınız bundan sonra. Burada İbraniler diyor ki bize bir zaman ver, hani bir çözüm bulalım diye. Başka şehirde peygamberlik yapan birine gidiyorlar. Durumu anlatınca orada ona vahiy geliyor o peygambere ve gelen vahye göre onlara şöyle bir ulak e, çözüm buluyor. Bir çift öküzü alıp parçalıyor, kesiyor, paramparça ediyor. Ulağa da diyor ki al bu parçaları İbranilere, İsrailoğullarına hepsine dağıt her bölgeye ve onlara de ki eğer o krala teslim olursanız bütün öküzleriniz, sığırlarınız aynen böyle olacak. Burada yine bir sığır kesme vukuatı var. Burada bir ara vermek istiyorum. Şimdi burada İsrailoğullarına mesela paramparça olacak, gözleri oyulacak. Berbat bir şey, ölüm gibi bir şey. Fakat buradaki peygamber size bir şey olacak demek yerine sığırlarınız böyle paramparça olacak diyor. Bu adamların gözlerinin oyulmasından daha mı önemli? Yoksa burada sığır kesme olayı kanaatimce toplumu ayakta tutan en önemli şey hayvancılık. Zaten Mısır'da <clears throat> dışarıdan gelen insanlara coğrafi olarak doğu tarafından, yani Mezopotamya tarafından gelenlere Hiksoslar diyorlar. Hiksoslar da e, çobanlar demek. Hani bu insanlar hayvancılıkla uğraşıyor belli ki. Onlara böyle e, sığırlar üzerinden bir öğüt mü veriliyor? Hani siz de böyle paramparça olacaksınız, lokma lokma olacaksınız diye.
Ki İbraniler de e, böyle birbirinden kopuk yaşıyorlar. Kopuk hali, e, kabileler halinde yaşıyorlar. Ve bunların kaçınılmaz sonu hepsine yabancı işte ne diyelim düşman krallar tek tek hepinizi böyle paramparça edecek. Samuel on ikiye sekizde İbranilerin Mısır'dan çıktıktan uzun yıllar sonra tek tanrı inancını bırakıp Baal ve Aşterot, şey Aştoret putlarına yöneldikleri için sürekli diğer toplumlardan eziyet gördükleri, dayak yedikleri görülüyor. Ama tek tanrı inancına, inancına döndüklerinde kendilerini toparladıkları yazar. Ki bu süreç sürekli böyle gel git şeklinde yaşanmış. Samuel on yediye sekizde Golyat savaş meydanına çıkıyor. Beni yenecek bir savaşçınız varsa çıksın karşıma diyor. Eğer beni yenen bir savaşçınız olursa biz size kul oluruz. Aksi durumda siz kul olursunuz diyor. Golyat Arap çalışırken Colyat oradan Calut oluyor. Golan tepelerine de Arapların Colan tepeleri demesi gibi. Bakara iki yüz kırk dokuz, iki yüz elli, iki yüz elli bir o paragrafta bu olay anlatılır. Orada da Talut dünyevi kaygıları olanları savaş ordusundan ayırırken der ki ne, nehirden geçerken bir avuç içenler hariç kana kana içenler ayrılsın der. Orada böyle bir metafor vardır. Yani dünyevi olanlar savaşta ölmekten korkmayanları ayırıyor. iki yüz elli birde Bakara iki yüz elli birde <clears throat> Davut'un Golyat'ı yendiği, öldürdüğü yazar. Toplum içinde çok popüler olması bu olayla başlıyor. O zamana kadar babasının sürüsüne bakan bir çoban gençtir. Abilerinden bir tanesi asker veya iki tanesi askerdir. Genç Davut o zaman başlıyor popüler olmaya. Samuel on yedi otuz altıda Davut rakibi için sünnetsizin sonu ölüm olacak diyor. Bu sünnetli olmak olmamak saplantısını gördüğümüz üzere dini kaygısı olması anlamında Tevrat'tan yani Yahudi geleneğinden almışız. Hristiyanlar bile almamışken. Davut'un popülerliği gittikçe büyüyor ve ulusal bir kahramana dönüşüyor. Kral Saul, o zamanki kral, bu durumu hazmedemiyor ve Davut'un öldürülmesini emrediyor. Bu süreçte Davut merkezden uzaklaşıyor. Böyle dağlık yerlerde sürekli böyle şehir dışında yani diyeyim yani. Yer değiştirerek gizli saklı yaşıyor. Tabii bu durumda, bu süreçte kendisine katılanlar da oluyor. Daha önce anlatmıştım. Samuel yirmi ikide mağara ismi bile vermişler. Yer yer hep yer değiştiriyor. Bu arada sadece ailesi değil, sıkıntısı olan, borcu olan, problemi olanlar da Davut'a sığınıyor. Ona geliyor çözüm aramaya filan. Demek ki Çözüm için geldiklerine göre demek ki bilge birisi aynı zamanda. Yani Kur'an'ın anlattığı gibi peygamber, yani bilgi veren. Ulusal kahraman oldu mu bir de bilgeysen insanları çekersin. Mesela Enbiya yetmiş sekizde problemlerden birini çözmesinden bahseder. İnsanlar krala değil de Davut'a gidiyorlarsa bu şu anlama geliyor. Gönüllerin kralı Davut ama bürokratik kral Saul. Bu da tabii Saul'ü daha çok kızdırıyor ve Davut'u da daha çok tedirgin ediyor. Samuel yirmi üçe on dörtte bir yere gittiğinden bahseder. Zif çölü, sarp yerlerine saklandığına yazar. Orada da gitmesini eski noktayı keşfediyorlar. Bir peygamber gelip haber veriyor, yer değiştir diyor. O da bu sefer oraya gidiyor. Orada da Tevrat'ta Davut bir peygamber değil de hani bir liderdir. Zif bölgesinin işte köylüleri krala gidip Davut'un yerini ifşa ediyor, ispiyonluyorlar. Böyle bir yaşantı düşünün. Ee, saat yirmi ikide Davut'un yanına gelenler vardır. Ee, orada bir ürküyor. Neden ürktüğünü Tevrat'ı okuduğumuzda daha iyi anlıyoruz. Hep can korkusu halinde bir yerlere gitse oradaki yerini ispiyonculayacak birileri var. Hep böyle karmaşa halinde. Yağmur sesi. Samuel yirmi beşe birde Paran çölüne gittiği yazar. Bu da bizim ünlü Petra Vadisi'nin batı yakası. Paran Dağları var. Boş arazi. Samuel otuz birde der ki Davut'u öldürmeyi takıntı haline getiren ünlü kral Saul ve oğulları Filistinlilerle yapılan bir savaşta öldürülüyor. En son kral öleci, en son kalmış. Onu da Saul diyor ki yanındaki artık yanından ayrılmayan sağ kolu diyelim hizmetkarına. Burada diyor beni öldür diyor. Yoksa diyor sünnetsizler geliyor, onlar öldürecek beni diyor. Yaralı. O, o, o adamın da derdi sünnetsizler beni öldürmesin. Aşırı dindarlık insanları böyle abuk sabuk kurallara boğar. Samuel yirmi ikide Davut'u tehdit eden unsurlar bittiğinde artık rahata kavuşur. Orada ilahiler söylemeye başlıyor Tanrısı için. Şu bizim tapınaklarda ilahi yani müzik çalma ritüeli vardır ya, müziğin merkezi olması olayı aynen devam ediyor. Bize küçükken anlatılan dini hikayelerde Davut'un sesinin çok güzel olduğu anlatılır. Hep şarkılar söylüyormuş. Aslında o şarkı değil, Davut'un ilahi söylemesiymiş. Buradan öğreniyoruz. Hani bazı şarkıcılar için Davudi sesi vardır derler. Oradan ünlü olmuş sesi. Ee, bu zaman dilimi Mısır'dan çıkışlarından itibaren beş yüz, yaklaşık beş yüz sene geçmiş. Yani Musa'dan beş yüz sene sana sonra.
Zaten çıkıştan sonra bir türlü dikiş tutturamamışlar. Musa'dan itibaren hep bir mızmız, hep bir şikayet, hep bir putçuluğa merak salma. beş yüz sene boyunca sürekli böyle diğer toplumların putlarını görüyorlar. Onlara benziyorlar. Gidiyorlar, geliyorlar. Ee, bir sağlam lider çıkıyor. Onları tek tanrıcılığa geri toparlıyor. Böyle bir süreç. İnişli çıkışlı. İyi bir lider geldiğinde Davut gibi, Süleyman gibi bu sefer devletleşiyorlar. Onlar ölünce yine koy veriyorlar. İkinci Krallar yedide peygamberin birini köşeye sıkıştırıyorlar. Belli ki düşmanlar. Öldürmek için şimdi olaya bakın. Kral peşindeki adam, ne diyelim muhtar gibi bir adam. elli kişilik bir bölük elli başıyla yolluyor. Hani bizde yüzbaşı var ya, orada elli başı varmış. Onlar işte peygamber sıkıştığı yerde elli başı ona bağırıyor. Ey Tanrı'nın adamı diyor. Peygamber de diyor ki ben eğer gerçekten Tanrı'nın adamıysam gökten üzerinize ateş yağsın. Hani Fettoş'un bedduası vardı ya, ateşler yağsın falan. Buna sebep olanlara, engel olmayanlara ateşler yağsın. Aynı öyle bir beddua ediyor. Ne oluyor? Evet, ateş yağıyor. elli kişi yanıp kül oluyor. Bunun üzerine ee, o kral bir elli kişi daha yolluyor. Onları da yine beddua ediyor. Ateşler yağdırıyor üzerlerine. Şimdi bakın, olayın hikaye olduğu çok belli. Düşünsene, sen elli başısın. elli kişi yolluyorsun. Kralsın yani. elli kişi yolluyorsun. Hepsinin üzerine ateş yağıyor. Özellikle onların başına. Sen diyorsun ki bir daha yollayayım. Ya böyle bir şey yapar mısın? Korkudan altına yaparsın öyle bir şey olsa. Ha, hikaye olduğu belli fakat fikir babası bugünkü ateşler yağsın diyenlerin fikir babası ayrıca bugünkü peygamberler hakkındaki ön yargının da fikir babası. Nasıl bir ön yargı? Taşları konuşturan, ağaçları yürüten, insanların üzerine şimşek çaktıran, böyle ağzına kadar mu şey dolu, e, tabiat üstü güçlerle dolu Marvel kahramanları vardır ya filmlerde. Yani uçar, kaçar, yıldırım atar, örümcek ağı fırlatır, böyle acayip güçleri vardır. Böyle bir peygamber modeli tiplemesinin, kültürünün fikir babası yine Tevrat. İkinci Krallar otuz sekizde peygamber olan bir sofra kurulacak. Orada ebe gömeci topluyorlar. Ebe gömeci de Yiyilen bir otmuş. Fakat bilmiyorlar, bilgisiz ot toplayanlar acı karpuz topluyor. Tevrat'ta böyle yazıyor. Hani bizim bu acı kavun deriz ya, hani suyunu sinüzitliler burnuna damlatır, sinüziti iyileştirir. Onu da topluyorlar, onu da içine atıyorlar. Derken bir kaşık alınca hemen zehir diye bağırıyorlar. Oradaki peygamber işte şey yapıyor. Onu getirin bana diyor. Ya da peygamberin çocukları artık kimse. Onu üzerine un dökerek bir şekilde onu etkisini gideriyor. Zehri gideriyor. Zehirsiz yemeğe dönüşüyor. Bunu da biz yine Marvel kahramanı gibi e, Peygamber Muhammed'in e, hayatında da görebilirsiniz. İşte insanlar toplanır, yemek yiyeceklerdir. Bir hareketler çeker, herkesi doyuracak yemeğe döner filan böyle. Yemekle ilgili hani aşağı kalmaz Araplar. İkinci Krallar on ikiye dörtte tapınağa zekat, infak, sadaka gibi çeşitli paralar gelir. Orada bir karar alınır. Bütün paralar Allah'ın evi için kullanılacaktır der. Fakat bu paralardan Allah'ın evi onarılacak diyorlar. Fakat bu paralardan bazıları, birincisi Allah'ın evinin onarılması senelerce hiç bitmiyor. Hani bugünkü belediyeler gibi hani harcamalar hiç bitmesin diye bir şekilde sürdürüyorlar. Çok uyanıkça bir davranış. Ee, bu paralardan bazıları da direkt şeylere gidiyor, kohenlere gidiyor, yani kahinlere. Ve sorgusuz sualsiz direkt onların cebine, direkt kendilerine. Bugünkü tarikat liderlerinin paraları direkt toplaması gibi. Niye veriyorsun diyorum adama, diyor ki peygamber soyu. E, para vermek gerekiyor. Ya kardeşim bu Tevrat'ta yazıyor. Hani siz diyorsunuz Tevrat değiştirilmiştir, sapıklıktır, ona uyan cehenneme gider diyorsunuz ama uyuyorsunuz. Bilmiyorum diyor adam. Bize böyle söylendi. İşte kitapsızlık böyle bir şeydir. Ee, bu aslında kula kulluk işte. Kral, ikinci Krallar yirmi beşte e, büyük yıkım anlatılır. O bugün mesela şarkılar söylerler ya, haleluya diye. O e, bir anlamda Allah'a hamdolsun gibi bir kelimedir. O da büyük bir yıkım yaşıyorlar. Büyük e, Babil Kralı Nebukadnezar e, İbranilerin olduğu bugünkü bu Şam diyarına geliyor. Filistin civarına. Bütün Yahudileri dağıtıyor. Kutsal evi yıkıyor bu şeyi. İran, e, Süleyman Peygamber'in kurduğu tapınağı, onun yaptığı heykeller, havuzlar, işte ne varsa bütün her yeri yıkıyor. Bütün altın, gümüş, bütün değerli madenleri alıyor ki çok varmış bunlardan. Bunları alıp Alıp hepsini Babil'e götürüyor. Ta ki Pers kralı Koreş onları kurtarana kadar. Şimdilik buraya kadar okuma yeter. Bir dahaki bölümde Tevrat'ı e, okumaya devam edeceğiz.